Ben değer verdim bazı yerler var. Ee, önemserim de. Ee, bu e, yerler Türkiye'de zaman zaman farklı şeylerle anılmış olabilir ama e, doğru işler yapıldığında, doğru kişiler tarafından yönlendirdiğinde gençliği de çok güzel yerlere doğru götürebiliyorlar. Yani işte geçen gün seninle beraberken bahsetmiştim hatırlarsan. Eğer Amerika Birleşik Devletleri Ülkü Ocakları için e, kötü bir şey söylüyorsa ben heykelini dikerim demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Geçen Balıkesir'deydim. Balıkesir'e de gezerken, sağ olsun Yücel Başkan'la beraber gezerken masamıza şey geldi. E, Balıkesir'deki Ülkü Ocakları Başkanı da geldi. Beraber oturup sohbet ederken bana bir kitap e, gösterdi. Ve ben üzüldüm açıkçası. Şunun için üzüldüm. Yani biz Türkiye'de değer üreten e, milliyetçi çocukları bile tanımıyoruz. Ya ne yaptıklarını bile bilmiyoruz, biliyor musun? Ben kendi adıma üzüldüm mesela. Hani çok gezerim, çok e, bakarım diye düşündüğüm şeylerin hiçbirini anlamadım. Yaptığı faaliyetleri anlattılar bana. Şok geçirdim ya. Gerçekten şok geçirdim, biliyor musun? Yani dijital ortam kurmuşlar abi. İnsanlara üniversiteye hazırlıyorlar. Dijital ortamda. Hızlı okuma dahil olmak üzere birçok hmm. e, bölümler yapmışlar. Ve bir tane de çok güzel bir kitap hediye ettiler bana. İşte demin attığım fotoğraf o fotoğraftı. on altı <clears throat> Türk Devleti'ne, on altı Türk Devleti'ne yolculuk diye çocuklar için bir kitap hazırlamışlar ve basmışlar.
Devletinin
Bir zaman yolculuğu yapan bir çocuğun on altı Türk Devleti'ne giderek oradaki hmm. e, şeyi anlatıyor. Şimdi değerlerimizden bahsediyoruz ya.
Bunu şey mi? Balıkesir Ülkü Ocakları mı yapmış?
Yok.
M H P Genel Merkezi.
Ülkü Ocakları. Hayır, Ülkü Ocakları genel merkez yapıyor.
genel genel merkez.
Bana da orada sağ olsun Ülkü Ocakları Balıkesir Başkanı gelip anlattı. Yaptığını anlattı. Dedim ki bakın arkadaşlar, doğru yoldasınız. Doğru yoldasınız. Kitap basmak, geçmişi hatırlatmak, değer oluşturabilmek bence önemli. Siyaseten çok önemli. Siyasi partiler, siyasi partilerin için de önemli. Hani diyoruz ya, kulüpler nasıl e, doğru yönleme gidebilir? Altyapı oluşturur, değil mi?
Doğru.
Peki altyapı oluşturacağınız yeriniz neresi sizin?
Tabii tabii gençlik.
Yani M H P diyorsanız Ülkü Ocakları dersiniz. Evet evet bu kitap. Yani e, alabiliyorsanız almanızı tavsiye ederim.
Yok.
Çocuklara şey,
Hediye etmek için ideal ya.
vallahi helal olsun dedim. Böyle eser oluşturan her yeri anlatmayı da seviyorum.
Toruna alayım ben.
Yanlış anlama, araya böyle bir reklam gibi koydum. Ama iyi yapılan insanlar, iyi yapan şeyleri söylemek zorundayız arkadaşlar. O kadar şeye gidiyor ki olaylar. Hani hep kötü konuşuyoruz, hep kötü konuşuyoruz ya. Değer oluşturan her şeyi söylemekte yarar var diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim bu arada bu fırsatı bana verdiğin için.
Kesinlikle.
Estağfurullah, reklamın hepsi bu olsun keşke.
Bu kadar abi.
Bu ihtiyacımız olan çünkü.
Tabii tabii.
Yani e,
Ben toruna ne hediye alacağım diye düşünüyordum. Bak hallettik.